Vay be, harikasınız gerçekten.
<laughs> Yenilen pehlivan güreşe doymazmış.
Odama çıkıp çikolata yiyip ağlayayım mı?
Müstakbel damadınıza sorsaydınız keşke.
Ben hiçbir şeyi abartmam karıcığım.
Cesedini çiğnermişim. Hayırdır? Hayırdır, babasının prensesi kendini mi kesecek?
Aşkım.
Aşkım.
Evde yalnızım. Seni bekliyorum.
Senin bu oğlun var ya, adam falan değil. Tam bir sirk maymunu.
Bence sempatikti, esprim anlaşılmadı.
Çok manidar.
Cezaevi için davetiye bastıramadı ki ondandır. Çapsız.
Sıkıldım artık konuşacağım diyorsun, sonra sabaha kadar dans.
Elinden alırsın.
Kuzenim yazmış.
Tehlikelisin Ela. Yavaş gel komşu çocuğu. Kapımın önünde havlama. Bas git.
Tedavi sürecine öfke kontrolünü de eklersin umarım.
Ben sana oğlun hangi cehennemde diyorum. Sen karşımda gözünde gözlükler ikinci Ramses gibi oturuyorsun.
Bu hikayenin esas kızıyla tanışmak ister misin?
Takmışsın şu çocuğu da peşine.
Kıskandın mı? He?
Ela ben çoluk çocuk kıskanmam.
Doğum günüm yaklaşıyor. Kayıtlara geçsin, 19 oluyorum.
Bebeğim. Yarın sabah çok erken bir toplantım var. Bir dahaki sefere söz.
Bir olmaz.
Canım ben sosyetik güzel değilim yalnız.
Oğlanı aklı değil hormonları idare ediyor.
Boş ver Tekin. Boş ver. Beni dinle.
Meralara zafer işareti yapmasıysa dikkat çekti.
Ela'ya aşık beyinsiz. Öyle uzaktan mıy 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 Ela'ya aşık işte. Şuursuz herif. Klasik hikaye işte. Ezik olan saklandığı yerden gizli gizli esas kıza aşık.
Oo. Hale Hanım. Ne ara sizli bizli olduk.
Her zamanki şeyler. Takma kafana. Alışırsın.
Kız biraz alık çıktı, ne yapayım? Yani jetonu geç düşenlerdenmiş.
Sen hastasın. Ben nefes aldığımı bile seninleyken hissedebiliyorum.
Hadi şimdi söyle kimmiş yalancı? Söyle kimmiş? Ruh hastası kimmiş? Söyle. Neler yapacağım? Seni bitireceğim İlker Ilgaz.
Ya burada benimlesin ya da dibi boylarken benimlesin.
Biliyorum zor. Ama imkansız değil.
Ben sadece seni istiyorum sevgilim.
Ama kork benden. Beni kandırıyorsan, ikimizi aynı anda idare edip o kızla evlenirsen çok kork benden İlker.
Ne dediysem o. Dediğimden ne anladıysanız o.
Şimdi yiyin birbirinizi.
Annemin İrem'in kırık kalbi için aldığı gülleri Ela'nın kapısına, çalmamın bile yasak olduğu kapıya, paspasın üzerine bıraktım.
İsimlerini bile seçmiştik, hatırlıyor musun? Erkek olursa Efe, kız olursa...
Gerçekleştirdiğimde ilk senin haberin olacak. Söz, Ela. Aşk.
Adı Ela, kalbime tehdit Ela.
Tut kocanı. Sıkı sıkı tut. Aa! Rezalet. Rezalet bak gördün mü? Artık bizi el ele gören birisi var. Ben senin yüzünden hayatım boyunca yalnız kalacağım.
Kalmayacaksın.